Çok geç olmadan bilmen gereken 8 gerçeğe göz atalım güzel insan. 1. Birine gerçekten güveniyor olsan bile bazı şeyleri kendine sakla. 2. Eğer anlamlı bir şeyler inşa etmek istiyorsan eleştirilmeye hazır ol. 3. Akıl, beden ve ruh sağlığın kariyerinden daha önemli. 4. Tek başına bir şeyler başarabileceğini anladığın an durdurulamaz olursun. 5. İnsanların seni sevmemesiyle barışık ol. Çoğu insan kendini bile sevmez. 6. Hiçbir şey tam olarak planlandığı gibi gitmez. Bu sürece uyum sağlamaya hazır olmak lazım. 7. Hayatta ne olursa olsun, başımıza ne gelirse gelsin mutlu olmayı seçebiliriz. Mutsuzluk senin için bir seçenek olmamalı. Ve 8. Kontrol edemediğin hiçbir şey için boşa vakit harcama. Vesselam.